C H P'nin işten çıkardığı işçiler bir Mayıs'ta yollara düştü. Genel merkeze doğru yürüyüşe geçtiler.
Emeği ve adaleti ayaklar altına alanlara karşı hakkımızı aramak için Çiğli'den Ankara'ya yürüyüşümüzü başlatıyoruz.
C H P'li belediyelerde ya işçi ya da vatandaş mağdur olmaya devam ediyor.
Bu adaletsizliğin yaşandığı belediye Cumhuriyet Halk Partisi yönetimindedir.
Son olarak İzmir'de Çiğli Belediyesi tarafından on yedi kadın işçi yaklaşık bir yıl önce hiçbir hukuki ve ahlaki gerekçe gösterilmeden işten çıkartılmıştı.
Bizi kapı önüne koyanlar susturmak istediler. Biz susmadık.
bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nde belediye binası önünde toplanan işçiler önce slogan attı. Ardından işlerine geri dönmek istediklerini bir kez daha gündeme getirdiler.
Bizim ne ayrıcalık talebimiz var ne de lütuf bekliyoruz. İstediğimiz sadece gasp edilen işimizin, hakkımızın geri verilmesidir.
Haksızlığa uğrayan kadın işçiler Ankara'ya, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne doğru yürümeye başladı. İşten çıkardığı ve on bir aydır grevde olan kadın işçileri görmezden gelen Çiğli Belediye Başkanı Onur Emrah Yıldız ise bir Mayıs'ta meydanlardaydı, işçi bayramını kutladı.